Evet, şimdi ufak problemler çözelim çarpma işlemiyle ilgili. Tabaklardaki toplam elma sayısını veren işlem hangisi değildir diyor. Şimdi çarpma işlemini biz toplama ve çarpma olarak iki yoldan bulabiliriz demiştik. Bize değildir olanı istiyor. Şimdi kaç tane tabağımız var? 1, 2, 3, 4. 4 tane tabağımız var. Ve her tabakta kaç tane elmamız var? 1, 2, 3. Her birinde 3 tane elmamız var. Şimdi 4 tane tabağımız var. Her tabakta 3 tane elmamız var. O zaman bu ne demek? 4 çarpı 3. 4 tane 3 demek. 4 tane 3, 4 çarpı 3. Yani şu C şıkkındakinde bulabiliriz biz bunu. Ama bu hangisi değildir diyor. O zaman bunu eledik. Bununla bulabiliriz. Bir de toplama işlemini bulabiliriz. Yani şimdi burada tabaklarda 3'er tane elma var. 4 tane 3 var. Burada 3, burada 3, burada 3, burada 3. 4 tane 3'ü ben toplarsam yine bulabilirim bunu. Evet, bu tek o zaman A şıkkında da bulabilirim. Ama B'ye baktığımızda 3 tane 2 var. 3 tane 2'nin toplamıyla buradaki işlemi ben yapamam. O zaman biz B şıkkı diyoruz. B şıkkıyla bulamayız. Bir diğer probleme bakalım. Yukarıdaki çemberlerin toplam kenar sayısını gösteren ifade hangisidir? Evet, şimdi baktığımız zaman burada kaç tane çember var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çember var. Evet, 5 tane çemberimiz var. Peki kaç tane kenarı vardır çemberin? Hiç yoktur değil mi? 0. O zaman 5 tane, her birinin 0 tane kenarı varsa 5 tane 0 diyoruz. 5 tane 0 ne yapar? 5 tane 0, 0 ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sonuç yine 0'dı değil mi? Değişmezdi. 5 tane 0 0'dır. Hangi şık diyebiliriz o zaman? 5 tane 0. Bakın C şıkkında evet bunu gösteren ifade 5 çarpı 0'dır diyebiliriz. Bir sonraki probleme gelelim. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2. 5 tane 2 ne demek? 5 çarpı 2 demek. Bakın eşittir 5 çarpı 2. O zaman bu eşitliğin her iki tarafı da aynı olduğu için, eşit olduğu için buna doğru diyoruz. Evet, bu eşittir kavramı doğru. B'ye bakalım.
1, 2, 3, 4. 4 tane 1 var. Yani 4 çarpı 1. 4 tane 1. Evet, buna da doğru diyoruz o zaman. 4 çarpı 1, 4 tane 1. Diğerine bakalım C'ye. 3 tane 0. 3 tane 0, 3 çarpı 0 olması gerekiyordu. Ama burada ne demiş? 3 çarpı 1. Yani 3 tane 1 demiş. Burada 3 tane 1 olmadığı için bu değildir diyoruz. O zaman C şıkkı yanlış. Eliyoruz C şıkkını. Her birinde 2 çikolata bulunan 10 kutuda kaç çikolata vardır? Yukarıdaki problemin çözümünü hangi işlemle yapılabilir? Şimdi her birinde 2 tane çikolata bulunan 10 tane kutu. 10 kutu var ve her birinde 2 tane çikolata var. 10 tane 2. Ne demek? 10 tane 2, 10 çarpı 2 demek. 10 çarpı 2 nerede? A'da. O zaman A şıkkını işaretleyebiliriz. Her birinde 4 portakal bulunan 4 tabakta toplam kaç portakal bulunur? Yukarıdaki problemin çözümü için hangi işlem yapılmalıdır? Şimdi her birinde 4 portakal bulunan 4 tabakta. 4 tane tabak var ve her birinde 4, 4, 4, 4 portakal var. Yani 4 tane 4. 4 çarpı 4. Ne diyoruz? B şıkkı o zaman. 4 tane 4. 4 portakal, 4 tabak ve her birinde 4 portakal. 4 çarpı 4. 3 kere 4 ifadesini aşağıdakilerden hangisi göstermektedir? Şimdi 3 kere 4 ne demek? 3 çarpı 4. Çünkü kere ne demekti? Çarpı işaretinin yerine kere, daha, kere bunları kullanıyorduk. 3 kere 4. 3 çarpı 4. 3 tane 4 demek bu. Hangisinde 3 tane 4 var? Bakın A'ya baktığımız zaman birinde 4 tane, birinde 3 tane, birinde 5 tane var. Bu hiç olmaz. Diğerine bakalım. Birinde 5 tane, birinde 2 tane, birinde 3 tane nokta var. Bu da olmaz. Diğerine bakalım. Birinci kutuda 4 tane, ikinci kutuda 4 tane, üçüncü kutuda da 4 tane. Yani 3 tane 4 var burada. O zaman ne diyoruz? C şıkkı diyoruz. 3 tane 4 var. Evet, 6 artı 6 artı 6 eşittir 18 işleminin çarpma işlemiyle gösterilişi hangisidir? Şimdi baktığımız zaman burada kaç tane 6 var? 3 tane 6. O zaman ne diyebiliriz buna? 3 tane 6, 3 kere 6, 3 çarpı 6. Evet, C şıkkına baktığımızda 3 tane 6. Bu ifadenin karşılığının bu olduğunu görüyoruz. 3 tane 6. O zaman hangisi? C şıkkı diyoruz.
Yukarıda verilen modelleme aşağıdaki işlemlerden hangisini gösterir? Şimdi bakalım kaç tane kutu var? 1, 2, 3, 4 tane kutu var. Evet, 4 kutumuz var. O cepte şimdi. Peki her kutuda kaç tane daire var? 1, 2, 3, 4, 5. Yine diğerlerine baktığımızda bunda da 5, bunda da 5, bunda da 5 var. O zaman 4 kutumuz var ve her bir kutuda 5 tane dairemiz var. Yani 4 tane 5. 4 tane 5 hangisini ifade ediyor? Evet, baktığımızda B şıkkında 4 tane 5. 4 tane 5. O zaman B şıkkı diyoruz. 2 çarpı 8 eşittir 16. Yukarıdaki işlemde 8 rakamının adı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, biz çarpma işleminin terimlerini görmüştük. Ne demiştik? Çarpma işleminde iki sayıyı çarpıyoruz ve bunlara biz çarpan diyoruz. Yani buradaki 2 ve 8 çarpan oluyorlar. Her ikisini çarptığımızda bulduğumuz sonuca yani 16'ya da çarpım diyoruz. O zaman burada bize 8'i sorduğuna göre 8 neydi? Çarpan. Çarpanlardan bir tanesi. Evet, çarpım olamaz. Çünkü çarpım 16. Toplam hiç olamaz. Çünkü bu bir toplama işlemi değil. Ne olur? Çarpan olur. O zaman A şıkkı diyoruz. 8 çarpan. Şimdi buraya baktığımızda yukarıdaki işlemin çarpma işlemiyle gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? Kaç tane 3 var? 1, 2, 3, 4. 4 tane 3'ü toplamış. Evet, 4 tane 3. 4 tane 3. 4 kere 3. 4 çarpı 3. Hemen çıkıyor ortaya. O zaman A şıkkı diyoruz. 4 tane 3. 4 kere 3. 12. 4 tane 3. 12. Yukarıdaki işlemin çarpma işlemiyle ifade edilişi hangisidir? Şimdi yine sayıyoruz tekrardan. Kaç tane 3 var burada? O önemli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç tane 3 var? 6 tane 3. 6 çarpı 3. Hemen çıkıyor bakın 6 tane 3. 6 çarpı 3 kaçtır? 6 çarpı 3 18 eder. 6 kere 3. Peki yukarıda verilen tabaklardaki kurabiye sayısını bulmak için hangi işlem yapılmalıdır? Evet. Kaç tane tabağımız var? İlk önce onu bulacağız ve tabaklarda kaç tane kurabiye var? Sonra da onu bulacağız. İlk önce bakalım kaç tabağımız var? 1, 2, 3, 4. 4 tane tabağımız var. Peki her tabakta kaç kurabiye var? Her tabakta baktığımızda 4 tane kurabiye var. Yani 4 tabağımız var ve her tabakta 4 kurabiyemiz var. 4 tane 4. 4 çarpı 4. 4 kere 4. O zaman hangisi oluyor bize? A şıkkı oluyor. 4 tane 4.
Evet, kirazlara bakalım. Yukarıdaki kirazların sayısını bulmak için hangi işlem yapılmalıdır? Şimdi kirazlara bakıyoruz. İkişer ikişer sıralanmış. Peki kaç tane 2 var burada? Ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 2 var. Yani 7 tane 2. 7 çarpı 2 çarpma işlemiyle bunu bulabiliriz. Peki A şıkkına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2 var burada. Ama bizim 7 tane 2'ydi. O zaman bunu eliyoruz. Bu olamaz. Burada 2 tane 7'yi toplamış. Bu da bize uygun değil. Ama C şıkkına baktığımızda 7 tane 2 görüyoruz. Aynı bizim kiraz sayımızı ifade eden bir işlem. 7 tane 2. O zaman C şıkkı diyoruz. 10. sorumuza bakalım. Yukarıdaki işlemin çarpma işlemiyle gösterilişi hangisidir diyor. Şimdi baktığınız zaman kaç tane 2 görüyorsunuz? Terimler hepsi aynı, bakın sayılar aynı. Kaç tane 2 var peki? 1, 2, 3, 4. 4 tane 2. Ne demekti bu? 4 tane 2, 4 kere 2, 4 çarpı 2 demek. 4 çarpı 2 şıklardan nerede görüyorsunuz? Hemen B şıkkında görüyoruz ve cevabı buluyoruz. Evet, 4 tane 2. Bu şekilde toplamadan çarpmaya çevirebiliriz. Evet, sorularımız bu kadardı. Çarpma işlemiyle ilgili daha sonra yine videolarımız olacak. Lütfen videomuzu beğenip abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Hoşça kalın diyorum.